Evladım.
Kemal hadi çayın buz oldu, buz. Oğlum uyansana artık. Bir ton işimiz var, gücümüz var. Oğlum zaten ekibi zar zor kurmuşuz. Adam hala uyku peşinde ya. Kemal! Ne oldu lan?
Görmüyorum.
Ne?
Görmüyorum.
Evet, görmüyor.
Nasıl görmüyor?
Nasıl görmüyorum?
Basbayağı görmüyor.
Evet görmüyorum. Film? Film.
İşte film, bakın burada.
Doktor bey, peki neden görmüyorum?
Stresten. Geçici görme kaybı yaşıyorsunuz.
Stresten mi? Doktor bey. Doktor bey, böyle bir şey var mı literatürde? Ha? Var mı böyle bir şey literatürde? Çünkü stresten insanın saçı dökülür. Ne bileyim şeyine vurur. Ama stresten insan kör olmaz. Anlatabiliyor muyum? Stresten olmaz bu. Çünkü asıl stresi şu anda yaşıyorum ben. Şu anda çok stresim ben. Şu anda stresim ben. Şu anda çok stres yaşıyorum ben. Şu anda yaşıyorum stresi.
Tamam. Tamam hadi Kemal, tamam ya.
Görmüyorum.
Tamam. Adam stresten görmüyorsun diyor. Daha çok kör olacaksın. Bir dur oğlum. Ne zaman iyileşir doktor?
Vallahi bir şey diyemem. Bir haftada olur, bir ayda.
O ne demek ya? En son kaç olur?
Bilemem.
E film?
Film burada beyefendi.
Allah Allah, o film değil be. Bak şunu göster, durma be adam.
Bana sesinizi yükseltmeyin, burası bir hastane. Geçmiş olsun.
Stresten olmuş diyor. Hala sinirlendirip bağırttırıyor, görüyor musun? Sen artık bir dursana. Bir sakin olsana. Tamam, tamam mısın? Sakin misin? Hadi gidelim.
Vay. Vay neredesin?
Zaten amadi misin? Neyine güveniyorsun da yürüyorsun tek başına? Gel buraya. Dur, basamak, dur. Bir, iki, üç. Devam. Sus, sus.
Söylenip durma çocuğum. Allah'ın vardır bir hikmeti.
Anne sen ne yapıyorsun orada?
Elinin körünü yapıyorum. Görmüyor musun? Ha? Hı. Merhem hazırlıyorum, merhem.
Nedir o dövdüğün?
Akrep.
Akrep mi? Hani nerede?
Anne Allah'ını seversen akrebi nereden çıkardın? Evde akrep dövmek nedir?
Kapa çeneni sen. Aa! Köyde rahmetli amcam böyle bir hastalığa yakalanmıştı. Sonra yengem.
Yengem?
<laughs> O işte yengem.
Şenay yengem.
Şenay, Şenay.
Hani o deli olan.
Ah, deli Şenay yengem. Kendi kendine otlardan bir şeyler denemiş, bulmuş ilacı. <laughs> Ay 2 günde amcam böyle hop ayağa kalktı. Hop şeyi de kalktı. <laughs>
Anne sen bir kendine mi gelsen?
Canım canım ne olacak yabancı değil. <laughs>
Mürvet anneciğim, ya bir yanlış anlaşılma olmasın. Doktor stresten dedi. Yani ben tam olarak göremiyorum. Şu an tam hakim de değilim de meseleye. Yani yanlış bir şey yapmasak. Ha?
Aman, aa, karışmayın işime. Allah Allah, ben bırakır giderim ha.
Tamam tamam karışmıyoruz tamam. Ali Kemal beni dinle. Oğlum niye hep aynı yere bakıp duruyorsun? Azıcık kafayı sağ sol yapsana. 40 yıllık görmüyor sanki.
Ne? Dinliyorum vay ne?
Gel ver şu elini bana gel. Bak şimdi. Buradan paşa paşa kalkalım Vedat'a gidelim. Diyelim ki bizim her şeyimiz hazır. Sözümüz söz. Ufak bir aksaklık var. Kısa bir mühlet verirsen onu da halledeceğiz diye izin isteyelim.
Hayatta olmaz. Ölürüm de o adamdan yardım istemem. Anlıyor musun beni? Gerekirse bu filmi bu halimle çekerim ben. Evet.
Yahu Ali Kemal saçma sapan şeyler söyleyip durma. Gözünün önünü görmüyorsun. Nereye film çekeceksin?
Çekerim. Sen bana ekibi kur yeter. Gerisine karışma. Gerekirse hislerimle çekerim ben bu filmi.
Hislerinle çekeceksin. Vallahi bravo. O zaman ne yap biliyor musun? Kalk şimdi buradan kahvedeki telefona git hislerinle. Biliyorsun buradan ilk sağ, ikinci soldan. Sonrası hisli kahve vuku zaten kardeşim. Oradaki telefona sarılıyorsun, Berrin'i arıyorsun. Hisli hisli konuşun. Yarın sabah da hayırlısıyla sete girelim kardeşim.
Giderim kardeşim. Giderim gitmesine de Berin yüzüme bakmıyor oğlum benim. Kız benimle konuşmuyor. Sen aramalısın onu. Sen ara, ikna et. Konuş onunla.
Tamam, ben hallederim o işi.
Çık hadi çık.
Yeter o cılkı çıktı hayvanın, yeter.
Miskin. Süreyim mi?
Mürüvvet anne, bir şey açılırken diğeri kapanmasın.
Ha.
Alo.
Alo. Alo, Berrin Hanım'la görüşecektim.
Berin Hanım'la görüşmek mi? Sen kimsin?
Vahi ben.
Vahi. Berin, bu serseri seni niye telefonda arıyor? Sen ne cüretle benim evimi arıyorsun?
O ne demek ya? Film için aradım. Devamını çekeceğiz filmin.
Çekimlere siz başlıyorsunuz. Berin o filmde oynamayacak.
Yahu Vedat. Ne demek oynamayacak? Filmin yarısında kız var, devamını çekiyoruz.
Ya Vedat, verir misin şu telefonu?
Hayır Berin. O filmde oynamayacaksın.
Alo. Alo.
Hiç bana öyle bakma.
Ona neymiş lan? Ona neymiş? Filmin yarısında Berin de var. Ona neymiş?
Tamam sinirlenmiş. Aynılarını söyledim, aynılarını söyledim. Nafile.
Bırakın siz bu film işlerini falan çocuğum. Adam gibi bir iş bulun kendinize. Bak yaşınız da geçiyor. Ondan sonra ah ah diye kafanızı duvarlara vuracaksınız.
Anneciğim sen kendi işine mi baksan?
Ha, tamam ben karışmıyorum. Ne bok yerseniz yiyin.
Vay, buldum. Eğer Berin oynamazsa biz de hikayeyi yarısından sonra değiştiririz. İşte bu.
Nasıl?
Güzel bir fikrim var. Ama bunun için bana yeni bir kız lazım. Böyle çok güzel, dupduru, çok güzel bir kız.
Yat aşağı.
Bir dakika, bir dakika Mürüvvet anne. Vay, düşün oğlum. Düşün bak, bu çok önemli. Var mı böyle konuşabileceğimiz güzel bir kız?